99'da aldığımızın birkaç katı daha fazla Türkiye'nin hem karar alma kabiliyeti var hem de yolunu ve haritasını çizme kabiliyeti söz konusudur. Bu esnada Türkiye birçok adım attı. 99'dan itibaren. Yani en son 2019'daki yönetmelik de dahil olmak üzere egzajere edilse de özellikle farkındalık oluşturmak için yapılan afet tatbikatları dahil olmak üzere ki 2022 97 bin afet tatbikatı yapıldı ve birçok anlamda yapıldı. 2021'i Türkiye Afet Eğitim Yılı yaptı. İlkokul çocuklarından üniversitedeki, buradaki rektörlerimiz de iyi bilirler, öğrencilere kadar. Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'ndan işçi sendikalarına kadar birçok yerde afetle ilgili karşı karşıya kaldığımız süreçleri öncelikle afet öncesi, afet anı ve afet sonrası değerlendirebilmek için birçok çalışmalar yaptı. Yani aslında karşı karşıya kaldığımız her afetten bir ders çıkararak bir adım attık. Burada bakan arkadaşlarımız var. Bahsettiğim biraz önceki afetlerle karşı karşıya kaldığımız her süreçten sonra şuradaki saatlerden çok daha fazla saat bir araya geldik ve DSİ'den karayollarına kadar, çevre şehircilikten TOKİ'ye kadar, aile ve sosyal hizmetlerden AFAD'a kadar bütün süreçleri tek tek değerlendirdik. Çünkü Türkiye'nin bir afet bölgesi olduğunu biliyorduk ve bir nesil olarak da Türkiye'ye yapabileceğimiz bütün katkıları ortaya koymaya çalışıyorduk. Ama biraz önce burada da söylendi. Altı fay kırığı olan ve buna deprem olarak tanımlamak ne kadar doğru bilmiyorum. Depremin bütün bölgesini arkadaşlarımızla beraber gezdik. Depremin ilk 8 günü bizatihi Kahramanmaraş merkezde, Pazarcık'ta, Elbistan'da ve diğer ilçelerde. Ardından da yine Sayın Milli Savunma Bakanımızla birlikte, Sağlık Bakanımızla birlikte Hatay'da, Antakya'da ve diğer ilçelerde ve diğer Malatya dahil her yerde çalıştık. Bazen helikopterle giderken 1,5 saatlik helikopter yolculukları, yani depremin alanının ne kadar geniş olduğunu ifade etmek için, bazen 1 saat, 1 saat 10 dakikalık uçak yolculukları yaparak gecenin 1 saatinden sabahın 1 saatine kadar her tarafa ulaşmaya çalıştık. Yine son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Dünyanın hiçbir ülkesi 25. 26. gününde bu kadar büyük bir deprem veya büyük bir afeti, akut dönemini ilk 1-2 günlük, bazen tabloyu şöyle anlatayım. Ben Kahramanmaraş'taydım. Nurdağ yolu kapalıydı. Daha doğrusu ortadan kırıktı. Kahramanmaraş Havalimanı kapalıydı. Kayseri Kahramanmaraş yolu da buzluydu ve Kahramanmaraş'a ulaşabilmek mümkün değildi. Doğalgaz yoktu, elektrik yoktu, su yoktu ve iletişim yoktu. Biz bunların hepsini bekliyorduk. Ve o gün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanı Yardımcımız AFAD'da koordinasyonda ki şunu da ifade edeyim. 4.17 deprem oldu. 4.20 veya 4.21 Sayın Cumhurbaşkanımızı aradım. Biz ilk önce Osmaniye, Kahramanmaraş veya Gaziantep civarlarında olabileceğini değerlendirdik. Çözüm geldi ve Pazarcık depremi olduğu bilgisi ulaştı. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızı 1-2 dakika sonra arayıp bilgilendirdik ve bütün arkadaşlarımızla, başkan yardımcımız, tüm bakanlarımızla birlikte AFAD merkezine hep beraber ulaştık ve depremin büyüklüğü ve çerçevesi içerisinde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde Fuat Bey orada kaldı ve bizlerin her biri de başka illeri alarak ilk müdahalelerin doğru zamanında ve yerinde yapılması.
Daha önce yapmış olduğumuz planlamalar, tekrar söylüyorum. Türkiye Afet Müdahale Planı, işleyen ve sürekli güncellenen bir plandı Türkiye'de. Türkiye Risk Azaltma Planı, Afet Risk Azaltma Planı normalde 2025'te bitmesi lazımdı. Burada birçok hocamızla çalıştık. Türkiye Afet Risk Azaltma Planı konusunda da ilk önce başladığımız il Kahramanmaraş'tı. Ve Kahramanmaraş'ta başladığımızda ODTÜ'lü hocalarla başlamıştık. Bunu hemen bitirmemiz lazım Türkiye'de dedik. Çünkü bütün illerin kendine ait böyle bir yol haritası ve risk azaltma haritası olması lazım dedik. Ve 2022'nin ocağı itibariyle de Türkiye Afet Risk Azaltma Planı bir vesileyle Türkiye'de tamamlandı. Ama bu biten bir plan değildir. Bu canlı bir plandır. Sürekli devam etmesi gereken bir plandır. Bununla beraber burada hocalarımız bahsettiler. Biz geçen yıl 1100 kişi aldık AFAD'a. Bunun 800 kişisini ilgili afet bölümlerinden mezun olan kişilerden aldık. Yani ofislerde çalışanlar hariç. 112 acile geçen yıl 1500 kişi aldık. Bunun 1200-1250'sini sadece acil bölümlerinden mezun olan çocuklardan, gençlerden aldık. Yani Orhan Hoca burada. Biz Orhan Hoca'nın yaklaşık 3 yıldır peşindeyiz. Yani bir vesileyle Deprem Risk Azaltma Genel Müdürlüğü veya ilgili daire başkanlığı o zaman gelsin diye. Allah kendisinden de razı olsun. Bu bir devlet görevi ve kamu görevi. Bu göreve geldi. Devlet burada hem afet öncesi, hem afet anı, hem de afet sonrası elinden gelen bütün her şeyi ortaya koymaya hep birlikte çalıştı. Yine bunun yanı sıra bütün bu süreçlerin içerisinde eksiklik olur mu? Elbette ki olabilir. Çünkü bu depremi tekrar tarif edeyim. Bunu deprem olarak tanımlamak belki eksik tanımlama anlamına gelir. Bu büyük bir afettir. Yani süreçte gördüğümüz tüm yönleriyle büyük bir afettir. Ama Türkiye'nin bunu toparlayabilme kabiliyeti ve kapasitesi vardır. Bu masa ve bu masanın arkasındaki bütün süreçler bir seferberlik oluşturduğu andan itibaren biz bunu toparlayabilme kabiliyetine sahibiz. Her depremin, her afetin kendine ait şöyle bir süreci de vardır. Bir yenilenme imkanı, bir yenilenme fırsatı ortaya koyar. Ve bu yenilenme imkanı ve yenilenme fırsatını Türkiye tam da bu kişi başına gelir seviyesinde, yani 10 bin dolarlık kişi başına gelir seviyesinde geleceği çok daha iyi planlayarak yapacaktır. Herkese ihtiyacın olduğu bir dönemdir. Hiç kimsenin masasını veya sandalyesini bir tarafa çekebileceği ve izleyebileceği bir dönem değildir. Bu bizim gelecek neslimize ve bu ülkeye belki de en büyük sorumluluklarımızdan birisidir. Tarihi eserlerimizi yitirdik. Şehirlerimiz acaba demokrasi değişecek mi diye endişe içerisinde. Geleceğimize böyle bir miras hep beraber bırakmamalıyız. Çalışmalıyız, mücadele etmeliyiz ve bu masanın etrafındaki bütün birikimi ve arkasındaki bütün birikimi Türkiye'nin geleceğine de yansıtmalıyız. Onun için bu 25-26 gün Türkiye kendi gücünü gösterdi. Uluslararası alandan elde edebileceği bütün kabiliyetleri ve birikimleri aynı zamanda destekleri aldı ve bundan erinmedi. Saat 5.30'tu uluslararası yardıma çıktık. Yani çıkalım mı çıkmayalım mı diye bir değerlendirme içerisinde olmadık. Ve uluslararası yardımın en kısa zamanda Türkiye'ye gelmesini bir vesileyle sağlayabildik ve bunu da gerçekleştirebildik. Ve yine şunu söyleyeyim, arama kurtarma süreci de dahil olmak üzere son dönemlerde bu konuya da çok asıldık. Bu konuda da çok çalıştık. Türkiye'de jandarma arama kurtarma diye bir şey yoktu. Ama profesyonel bir jandarma arama kurtarma oluştu.
Türkiye'de polis arama kurtarma timi yoktu. Polis arama kurtarma timleri oldu. Binlerce arama kurtarmacı yetiştirdik. Onlarca sivil toplum kuruluşunu akredite ettik. Sadece arama kurtarmada değil, aynı zamanda beslenmede, aynı zamanda da depo yönetimi dahil olmak üzere birçok çalışmayı Türkiye 1999'dan sonraki süreçte Van depremindeki tecrübesiyle, Simav depremindeki tecrübesiyle bugüne kadar getirdi. Bunlar olmasaydı ne olurdu? Nasıl bir süreçle karşı karşıya kalırdık? Ve şunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tabii depremin hepimiz üzerinde bir hüznü var ama aynı zamanda bir sorumluluğu da var. Ve oradaki yaşayan insanların o şehirlere tekrar dönüp tekrar hayatı canlı bir şekilde devam etmelerine yönelik bir sorumluluğumuz da var. Yıkılan tarihi eserlerimiz, yıkılan sanayi sitelerimiz, hayatını kaybeden insanlarımız, hatıralarımız, her birini tekrar canlandırmak durumundayız. Bu müktesebat bizim ülkemizde, bizim milletimizde ve bizim devletimizde var. İnanıyorum ki son cümleler olarak 1999'da Türkiye bir yolculuk yaptı ve bir noktaya kadar getirdi. Bugün yeni bir seferberlikle Türkiye bambaşka bir yolculuğu, gelecek nesillere daha dirençli şehirler, afete karşı dirençli toplum oluşturabilecek bir anlayışını hep birlikte sergileyecektir. Burada çok hepimizin sadece bize anlatılan değil, aslında tarihe düşülen bir not ve geleceğe bırakılan bir öğreti olarak söylenen sözlerin her birisi sadece bizim hafızamızda değil, bu kurumsal hafızada da kalacaktır. Buna olan inancım da tamdır. Birbirimize itimat edelim, birbirimize güvenelim ve el birliğiyle bu işin içerisinden milletimize güçlü bir gelecek oluşturabilme imkanına hep birlikte sahip olalım. Bu toplantı bile bizatihi, bu fikirler bile bizatihi bugüne kadar yaşananların ve bugünden sonra yaşanacakların aslında bir güzergahını ortaya koymuştur. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun, hem milletimizin yardımcısı olsun, hem de yapacağımız işleri, zorları kolaylaştırsın. Ben bu vesileyle tekrar böyle bir organizasyon için, katılanlar için, fikir serdedenler için, düşüncelerini ifade edenler için minnet ve şükranlarımı ifade ediyorum. Arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.